Reel Kritik'ten merhaba sevgili seyirciler. Evet, A B D Başkanı Bush'un Saddam'a çağrısı dün akşam e, televizyonlardan yaptığı çağrıda, ulusa yaptığı çağrıda Saddam'a ülkeyi Irak'ı terk et dedi. Saddam'ın cevabı olumsuz oldu. Terk etmeyeceğim ve savaşa hazırız cevabı geldi. Evet, diplomasi bitti mi? Irak'la ilgili diplomasi bitti mi? Uluslararası diplomasi savaş için an meselesi mi? E, Amerika e, bölgeye yığdığı iki yüz elli bin askeri savaş olmadan geri gönderebilir mi? Ülkesine geri çekebilir mi? Tüm bunları Işık Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Yaşar Onay'la konuşacağız. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Evet, Bush'un televizyonlardan gece yarısı yaptığı konuşma e, dikkat çekiciydi. kırk sekiz saat süre verdi ve Irak'ı terk et dedi Saddam'a. Saddam'dan da bugün olumsuz yanıt geldi. Hayır, terk etmeyeceğiz ve savaşa hazırız. Diplomasi bitti mi? E, an meselesi mi savaş? Yani artık her an bir Bağdat'a bomba düşer diye beklemek zorunda mıyız?
Tabii e, diplomasi ilk mermi patlayana kadar, ilk bomba atılana kadar bitmez. E, son dakikaya kadar mutlaka ve mutlaka savaşın ya da savaşsız bir çözüm olması için e, umutların kaybolmaması gerekir. Ancak tabii varılan noktadan sonra özellikle Bush'un e, Amerikan halkına, dünyaya ve özellikle Irak'a, Saddam Hüseyin'e vermiş olduğu bu mesajdan sonra anlıyoruz ki diplomasi için önümüzde, yani diplomatik bir takım çözümlerin e, ortaya çıkabilmesi için kırk sekiz saatlik bir zaman dilimi başladı. Bu kırk sekiz saatte şu anda işlemeye başladı. Yani bir kum saati gibi kum dökülüyor. Bunun ne olduğunu hep birlikte bekleyip kırk sekiz saat içerisinde olabilecek olan gelişmeleri takip ederek görebileceğiz.
Türkiye'nin de aynı zamanda tezkere için kırk sekiz saati var değil mi?
Tabii, tabii. Türkiye aynı şey sadece e, Amerika Birleşik Devletleri, Irak için değil. Aslına bakarsanız bu dünya için önemli bir kırk sekiz saat. Çünkü bu olayın gelişmeleri daha sonra neden olduğu sonuçları da tartıştığımız zaman göreceğiz. Tüm dünyayı etkileyecek.
Peki e, biz ikinci tezkereyi geçirecek miyiz meclisten?
Valla şu anda görünen o ki ikinci tezkere geçecek. Zaten birinci tezkerenin geçmemesinden sonra e, yaşanan gelişmelere baktığımız zaman gerek e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kuzey Irak'taki konuşlanması, gerek Amerika Birleşik Devletleri'nin e, tersanelerimizden, e, gemileri, e, yani bu e, tersanelerden ya da havaalanlarından e, kendi çıkarları, kendi silahlı kuvvetlerinin gerekli bölgelere ulaşımı için göndermiş olduğu askerlerinden ve araçlarından anlıyoruz ki ikinci tezkere çıkacak.
Peki e, bugün Saddam'ın açıklaması, hayır ben ülkeyi terk etmiyorum, e, savaşa hazırız cevabı geldi.
Ama ben şunu sormak istiyorum. Saddam her an geri adım atabilir mi? Yani çıkabilir mi Bağdat'tan ve o zaman A B D Bağdat'a nasıl girecek?
Tabii şimdi bakın o bölge Mezopotamya, o bölge Orta Doğu. Orta Doğu liderlerinin en önemli özellikleri daima ve daima kaygan zemin üzerinde hareket etmelerini çok çok iyi bilmeleridir. Ve bu yüzden de daima birden fazla alternatif çözümleri vardır. Ee, Saddam Hüseyin'in daha önceki dönemlerde de gördük. Yani birçok kez dünyayı şaşırtan beklenmedik davranışlar içerisine girdi. Dünya birçok kez e, umutsuz bir ana geldiği anda Saddam Hüseyin'den bir U dönüşü, kısa bir süre sonra tekrar e, aynı noktaya gelinme. Yani Mehter Marşı gibi, yani bir mehteran gibi ilerliyor. Bir adım ileri, iki adım geri ama neticede hep mevzi kazanıyor. Şimdi e, Saddam böyle bir coğrafyanın bir lideri. Bakın birinci Körfez Savaşı'na ya da ikinci Körfez Savaşı diyelim. Çünkü birinci Körfez Savaşı Irak-İran Savaşı'dır. İkinci Körfez Savaşı'na baktığımız zaman o dönemde var olan liderlerin hiçbiri şu anda yerinde değil. Hepsi koltuklarını kaybetmişlerdir. Demokratik yollardan ya da başka yöntemlerle, ama Saddam Hüseyin hala yerindedir. Dolayısıyla Saddam Hüseyin son dakikaya kadar her türlü beklenmedik gelişmeyi e, bekleyebileceğimiz bir lider. Bunlardan bir tanesi nedir? Saddam Hüseyin diyebilir ki, ki ben öyle bir olasılığı pek o kadar e, imkansız da görmüyorum. E, diyebilir ki Saddam Hüseyin, ben halkımın ve Arap halkının geleceğinin sağlıklı bir zemin üzerinde oluşturulması için ülkemi terk etmeye karar verdim. Gidecek yeri de bellidir, İran. Böyle bir durumla karşı karşıya kalan Amerika Birleşik Devletleri'nin ne yapacağıdır önemli olan.
Evet, nasıl girecek o zaman Bağdat'a?
Şimdi bakın, Amerika Birleşik Devletleri'nin öncelikle e, Bağdat'a gireceğinden yüzde yüz emin olmamız lazım. Yani ama e, meşhur bir sözdür, kanlı girecektir ama kansız girecektir. Dolayısıyla e, varılan noktadan geriye dönüş söz konusu değil Amerika Birleşik Devletleri için. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin daha önce birçok konularda e, bu konuda çok konuşulduğu için pek girmek istemiyorum detaylara. Amerika Birleşik Devletleri'nin zaten Irak'a vurabilmesi için elinde dünya tarafından kabul edilmiş yasal bir neden yoktur. İleri sürdüğü bütün nedenlerin hepsi gerçekleri pek yansıtmamaktadır. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin varılan noktadaki hedefi bence zaten Saddam Hüseyin de değildir.
Nedir?
Bütün olay bölgedeki enerji kaynaklarının kontrolüdür. Bakın e, bin dokuz yüz
Peki enerji kaynakları dediğiniz tek etken enerji kaynakları mı yoksa Amerikan ekonomisindeki e, çöküşe geçme mi ve diğer bir etken İsrail mi?
Şimdi birer birer gidecek olursak Amerikan ekonomisi gerçekten çok ciddi bir sorunla karşı karşıyadır ve e, denilebilir ki şu anda dünyaya en borçlu devletlerden bir tanesi de Amerika Birleşik Devletleri'dir. Dolayısıyla dünyadaki kaynaklar kıt ve bu kaynakları e, kullanmak isteyen insan sayısı da çok fazla. E, kaynaklar kıt olduğuna göre yeni kaynak yaratımı şarttır. E, kaynak yaratımının en önemli e, kriterlerinden bir tanesi de var olanı yıkmak, ondan sonra yeniden yapmaktır. E, bugün yapılan açıklamalarda da gördüğümüz gibi savaş sonraki, savaş sonrası Irak'ın yeni baştan organizasyonu, yeni baştan imarı için Amerikalı şirketlerle bir takım bağlantılar, bir takım anlaşmalar yapılmış. Yani bir taraftan yok edeceksiniz, bir taraftan yeniden inşa edeceksiniz. Amerika'nın bölgedeki varlığı odur. Ee, İsrail denildiği zaman tabii e, durmamız ve üzerinde belki de saatlerce konuşmamız gereken bir konu. Çok hassas bir konu İsrail. Çünkü İsrail Orta Doğu bölgesinde Arap olmayan E, tek devlet ve komşuların hemen hemen hepsiyle sorunları var doğal nedenlerden dolayı ve dikkat ederseniz ne zaman bir Arap lider Arap Birliği'ni savunuyor ise bu lider ya suikast yoluyla ya Gaddafi örneğinde olduğu gibi deli manyak denilerek dünya kamuoyunda gözden düşürülme faaliyetleriyle ya da işte Saddam Hüseyin gibi şiddet yoluyla e, durdurulmaya ve susturulmaya çalışmaktadır. Yani bunun nedeni bir Arap Birliği'nin oluşturulmamasıdır. Hoş, Arapları kendi başlarına bıraksalar zaten o birliği oluşturamazlar. Geçmişlerinde de böyle bir e, birliktelik yok ama gene de her türlü tedbiri düşünerek İsrail'in geleceği de son derece önemlidir. E, Amerika Birleşik Devletleri dış politika karar alma mekanizmalarını çok çok iyi bilmek gerekir. E, Amerika e, Birleşik Devletleri'nde dış politika karar alma mekanizmalarında lobilerin çok çok önemli yeri ve önemi vardır. Belirli lobiler, ön plana çıkmış olan lobiler nelerdir? Yunanistan yani Yunan lobisidir. Nedir? Ermeni lobisidir. Nedir? Yahudi lobisidir. E, ve bu coğrafyaya baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin ve genel kapsamda Batı'nın bölgedeki uzantıları kimlerdir? Yunanistan'ı da sayabiliriz. İsrail ve Ermenistan'dır. Dolayısıyla e, bu ülkelerin güvenliği Batı ve A B D için özellikle birinci derecede önem arz etmektedir. E, İsrail'in e, dolayısıyla bu noktada bölgede e, daha sonraki süreçte Saddam Hüseyin'in tasfiyesi, e, Irak'ın fiili olarak üçe bölünmesi ve bunun neticesinde ortaya çıkabilecek olan bir takım beklenmedik dengeler ki bunlardan bir tanesi de bin dokuz yüz seksen iki yılındaki strateji planına göre e, Suriye'nin beşe bölünmesidir, Irak'ın üçe bölünmesidir. Yani bölgede bir bölünme, devletleşme, birçok küçük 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 devletlerin ortaya çıkma sürecini başlatacak bir gelişmedir.
Bernard Cohen'in yazdığı bir kitap var. Ee, onu geçen gün yayınımızda da e, Profesör Ömer Aksu getirmiştik, göstermiştik.
Hı hı.
Orada e, bir harita var. iki bin elli yılına kadar dünyanın haritası. Suriye ve Irak ortadan kalkıyor. İsrail ile Türkiye e, Avrupa Birliği'ne yanaştırılıyor. Yani politik olaraktan İsrail ile Türkiye Avrupa Birliği'ne yanaştırılıyor. Ve Orta Asya'dan koparılıyor Türkiye.
Evet.
Böyle bir politika, e, böyle bir harita çizilmiş dünya için.
Evet.
E, Amerika Birleşik Devletleri'nin çizdiği harita bu. Bunun gerçekleşme ihtimali var mı yoksa bir ütopya mı bu?
E, her şey bir hayalle başlar. Edison elektriği hayal etmeseydi bugün belki bu program yapılamıyor olacaktı. Çünkü elektrik olmayacaktı. E, dolayısıyla A B D'nin böyle bir stratejisi, böyle bir hedefi var. E, sadece o değil, iki bin elli ve daha sonraki süreçte dünyada var olması hedeflenen devlet sayısı iki bin. Tülin Hanım. iki bin devleti nereden yaratacaksınız? Suriye'yi beşe böleceksiniz. E, Irak'ı üçe böleceksiniz. E, X, Y, Z ülkeleri de böleceksiniz ve neredeyse her etnik gruba bir devlet olma şansını tanıyacaksınız. Ama bu arada da siz bölünmeyeceksiniz. Yani bunun adı e, tarih boyunca emperyalizmin en klasik politikasıdır. Divide and rule, yani parçala ve yönet taktiğidir. E, bunu gerçekleştirecekler mi? Eğer dünya ulusları ki gerçekten ne olduğunun farkına varırlar ise Gerçekleşemez. Ama hala bu şekilde uyumaya devam edecek olur isek tabii ki gerçekleştirebilirler. Bu süreç içerisinde Türkiye'de geçebilir.
Peki Irak fiilen paylaşılacak mı?
Şimdi zaten e, birinci, ikinci Körfez Savaşı'ndan sonra İran fiili Birleşmiş Milletler kararlarıyla üçe bölünmüş durumda. Fiili olarak üçe bölünmüş durumda. Bir Şiilerin kontrolü altında bir Güney Irak'taki bölge, Saddam'ın bulunduğu bölge ve hepimizin dilinde olan Kuzey Irak. E, dolayısıyla <coughs> şu anda her ne kadar savaş sonrası Irak'ta Amerika Birleşik Devletleri, İkinci Dünya Savaşı sonrasında Japonya ve Almanya'da uygulamış olduğu stratejiyi uygulamak istiyorsa da, yani Amerikalı bir vali ya da bölgeden yerel bir vali tarafından bir federatif ya da bir komparatif konfederasyon şeklinde bir Irak yaratmak istiyorsa da böyle bir projenin gerçekleşme şansı yüzde sıfırdır. Neden derseniz Almanya ve Fran- Almanya ve Japonya örneklerine dönecek olur isek, Almanya bir ulus devletti her şeyden önce o dönemlerde ve homojen bir nüfusa sahip ve, homo ve dini anlayışa sahip bir ülkeydi. Keza aynı şekilde Japonya'da bir imparatorluk mirasçısıydı. Bir imparatorluktan geliyordu. Hala da imparatorluk. E, homojen bir nüfusa sahip, dini anlayışı olarak homojen bir yapıya sahip ama Irak'a bakıyorsunuz, gerek dinsel olarak gerek etnik olarak bir mozaik. Ne ararsanız var Irak'ta. Dolayısıyla böyle bir coğrafyada sizin e, böyle bir yapıyı sürdürme şansınız hemen hemen hiç yok. Bir. İkincisi, bu coğrafyada oluşan devletlerin ya da Irak'ta diyelim ki üçe bölündü Şii Irak, Kuzey Irak ve ortadaki devlet. Hemen etraflarında bir İran, bir Türkiye, bir Suriye var. Dolayısıyla böyle bir fiili bölüşüm neticesinde federasyon ya da konfederasyon İran toprak bütünlüğünü görünüşte sağladıklarını düşünecek olur isek eğer, İran'ın boş duracağını sanmamak gerekir. E, Kuzey Irak'taki gelişmeler daha sonraki süreçte İran'ı, Türkiye'yi ve Suriye'yi de etkileyecek bir takım gelişmelere neden olabilir. E, Türkiye, Suriye, İsrail otomatik olarak bu bölgedeki önemli aktörler konumuna gelecektir. E, dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin unuttuğu bir başka şey daha var. Üzerinde oynamaya çalıştığı arazi Mezopotamya'dır. Mezopotamya denildiği zaman gerçekten durup bir düşünmemiz gerekir. Kabil'le Habil'in, yani ilk kardeş kanının aktığı coğrafyadır. Bu coğrafyada sadakat, erdem, namus ya da bizim için son derece önemli olan birçok değer yargısı daha arka planlardadır. O coğrafyada yaşayan insanlar da belki de asırlar boyunca aynı zamanda göç yollarının üzerinde de olmalarından kaynaklanan bir şey olsa gerek, e, güce inanma, güce tapma duygusu gelişmiştir. Dolayısıyla o coğrafyada yaşayan insanların anladıkları lisanlardan bir tanesi de güçtür e, ve çıkardır. Çıkarları ne taraftaysa o taraftadırlar. Amerika Birleşik Devletleri zannediyor ki hala kabile yaşantısı var orada.
Yani bir ulusal kimlikleri yoktur onların diyorsunuz.
Hala kabileler ön planda, aşiretler ön planda. Böylesine bir yerde siz bir ulus devletten beklenen olgunluğu beklemeniz mümkün değil. Bakın Türkiye bir ulusallaşma sürecine Cumhuriyet'le birlikte başlamıştır. Bugün vardığımız noktada hala aşamadığımız bir takım sorunlarımız var. Aradan kaç sene geçmiş olmasına rağmen. E, dolayısıyla e, O bölgede Amerika Birleşik Devletleri zannediyor ki eğer biz böyle bir oluşuma gider isek Saddam sonrası Irak oluşumunda e, bölgede kendi istediğimiz, e, kendi çıkarlarımızı garanti altına alırız. Ama dünyada sadece ve sadece Amerika Birleşik Devletleri yok. Amerika Birleşik Devletleri'ne dur diyebilecek alternatif güçler de bu olayla birlikte ortaya çıktı.
Şimdi çok önemli. A B D nerede duracak ve Türkiye e, tüm bu gelişmelerden nasıl etkilenecek?
Ha.
Yani e, bir de şu anda e, iddialar var. Financial Times yazıyor, işte Bush e, Türkiye'den tezkereyi bu kadar uzatmasını, intikamını bir şekilde alacak diyor. Türkiye ne olacak e, ve A B D nerede duracak?
Şimdi <clears throat> Amerika'nın nerede duracağını anlayabilmek için önce bin dokuz yüz kırk beş sonucu oluşan Yalta düzenine bakmamız lazım. Hepimizin bildiği gibi bin dokuz yüz kırk beş sonrasında Yalta düzeni denen bir şey ortaya çıktı, bir düzen ortaya çıktı. Bu düzenin iki ayağı vardı. Bunlardan bir tanesi başını Sovyetler Birliği'nin çektiği sosyalist blok, diğeri ise başını Amerika Birleşik Devletleri'nin çektiği ve kendilerine hür dünya dedikleri ikinci blok. E, iki, bin dokuz yüz doksanlı yıllara gelindiğinde ideolojik savaşın sona ermesiyle birlikte, yani Sovyetler Birliği ve bağlantılarının yok olmasıyla birlikte Batı tek başına kaldı. Yani Yalta'nın bir ayağı çöktü, diğer ayağı toparlamaya başladı. E, dolayısıyla o dönemde oluşan kurumlara baktığımızda bugün görüyoruz Birleşmiş Milletler artık ne durumdadır? Yani Birleşmiş Milletler, Amerika Birleşik Devletleri, İspanya ve İngiltere en son aldıkları kararla artık Birleşmiş Milletleri pek dinlemeyeceklerini açık açık şekilde, açık bir şekilde ortaya sundular. Yani bunun anlamı nedir? Güçlünün zayıfı ezebileceği bir ortam, uluslararası anarşik bir ortama doğru gidiştir. Bir orman kanununun yeniden doğmasıdır.
Evet, Soros da zaten e, Bush'a hayvan çiftliğine benzetti dünyayı.
Animal Farm diyor.
Evet.
Evet, doğru söylüyor. E, bütün hayvanlar eşittir ama bazı hayvanlar diğerlerinden daha eşittir. Animal Farm'da verilen temel mesaj buydu zaten. E, dolayısıyla Avrupa, yani Birleşmiş Milletler artık şu anda adı var kendi yok bir kurum durumuna düşürüldü ne yazık ki. E, Batı'nın kendi arasında geçmişte ideolojik savaşın kaynaklanma, ideolojik savaştan kaynaklanan bir bütünselliğinin aslında pek o kadar bütünsellik olmadığı şimdi günümüzde daha net bir şekilde ortaya çıktı. Bir Avrupa'nın doğuşu söz konusu. Avrupa biliyorsunuz yaşlı Amerika her ne kadar yaşlı Avrupa dese de e, Avrupa e, belki bin dokuz yüz kırk beş sonrası dünya düzeninde emperyal gücünü, emperyal niyetlerini sürdürme gücünü kaybetmiştir ama niyetlerini kaybetmemiştir. Bugün nitekim Almanya ve Fransa'nın Amerika Birleşik Devletleri'nin uygulamalarına bir baş kaldırısını görüyoruz. Bu Avrupa Birliği'nin kendi içerisinde çatırdaması anlamına gelir. Çok önemli bir gelişmedir. Eğer Avrupa Birleşik Devletleri'nin nihai amacını biz Avrupa Birleşik Devletleri olarak söylüyorsak, ki bunu sadece biz değil kendileri de söylüyorlardı. Artık Avrupa Birleşik Devletleri imkansızdır, mümkün değildir. Bir başka pazartesiye, yani rejimler gibi, diyetler gibi hep sonraki pazartesi rejime başlayacağım denilir, denildiği gibi bitmiştir artık. Avrupa Birleşik Devletleri bir hayaldir. <clears throat> Yepyeni bir birliktelik doğmaktadır orada. Almanya, Fransa ve Rusya. Dolayısıyla bu güç Amerika Birleşik Devletleri'nin alternatif bir güç olarak artık ortaya çıkmıştır. E, bütün bunların neticesinde Amerika Birleşik Devletleri nerede duracak?
Hı hı.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin yaşamını sürdürebilmesi için, karşı karşıya kaldığı ekonomik sorunları çözebilmek için, enerji kaynaklarını kontrol altına alabilmesi için tabii ki Irak'la sınırlı kalmayacak. Ama e, ne tarafa doğru gider?
Türkiye'de operasyonun içinde var mı?
Şimdi Türkiye buradaki en garip durumda aslına bakarsanız. Yani öyle bir noktadayız ki bu birinci tezkere olayı, ondan sonra bunun dünya üzerindeki, e, dünya kamuoyunda e, oluşturmuş olduğu yansımalar, hava. Türkiye artık bu noktadan sonra ne Avrupa Birliği'nin içerisinde yerini alabilir, ne de Amerika Birleşik Devletleri tarafından güvenilir bir ortak olma konumu özelliğini koruyabilir.
Ortada mı kaldı Türkiye?
Türkiye boşta kaldı.
Ne yapacak şimdi?
Ha, bir, Türkiye artık zengin babanın şımarık oğlu olma rolünden vazgeçecektir. Amerika Birleşik Devletleri bizim zengin babamız, onun verdiği parayla biz şımarık evlat rolünü oynuyoruz.
Pişer gibi görsek de bundan galiba bir hayır çıkacak ortaya. Yani ki, ulusal kimliğimizi yeniden hatırlayacağız.
E, zaten şimdi bence en önemlisi, <laughs> Tülin Hanım, en önemli şey bu.
Ulusal değerlerimizi.
E, biz e, biliyorsunuz yüzümüzü batıya çevirdik ama burada Atatürk'ün vermiş olduğu mesaj gidin Avrupalılaşın değildi. Bize medeniyete ulaşın, çağdaş medeniyete ulaşındı. Batı sadece bir yön olmaktan başka da bir şey ifade etmez. Eğer medeniyet doğudaysa biz yüzümüzü doğuya, eğer kuzeydeyse kuzeye döneriz. Ee, yani biz eğer e, Avrasyalı kimliğimizi hatırlar isek, Avrasyalı kimliğimizi ön plana çıkarır isek, Avrasyalı kimliğin bize sağlayacağı avantajların ne olduğunu bu coğrafyada yaşayan insanlarımıza aktarabilir isek ne ulusal bütünlüğümüz bir tehlike altına girer ne de bu gelişmelerden e, zararlı bir şekilde atlatabiliriz. Ama bunun için tabii her şeyden önce ulusal bir, şu anda sahip olduğumuz ulusal aşağılık duygusundan kendimizi kurtarmamız gerekir.
Evet, bir moral çöküntüsü içinde bu toplum. Bu bir gerçek yani. Bunu da görüyoruz zaten. Bu nereden kaynaklandı sizce?
Efendim çok güzel bir söz vardır. Allah insanları açlıkla terbiye etmesin diye. Eğer insanların karnı açsa, eğer ekonomi iyi gitmiyorsa, eğer insanların geleceğe yönelik beklentileri ve umutları sadece Avrupa Birliği'ne endekslenmişse ve her seferinde gidip kapısından geri dönüp üstelik ağır hakaretlerle geri dönüyorsanız ve bunu medyanın, medya, basın ya da bir takım e, şekillerde sürekli olarak işleniyor ise bunu okuyan, bunu duyan e, insanların bunlardan etkilenmemesi mümkün değil. Çünkü e, yirmi birinci yirminci yüzyılın belki de en önemli silahı medyadır. Medyayı kim iyi kullanırsa o kendi fikirlerini e, en geniş kitlelere ulaştırabilir ve bir kamuoyu oluşturabilir. E, şu anda Türkiye'de oluşan ortam, hava bu.
Ama bir de şu var, geriye dönüp baktığımızda bin dokuz yüz yirmili yıllara yoktan bir devlet var oldu. Büyük Atatürk'le birlikte. Millet e, kanı arabalarıyla silahları taşıdı. Açlık o zaman da vardı. Yani o zaman seksen dolar kişi başına milli gelir düşünün. Şimdi dört beş bin dolar arasında e, satın alma gücü paritesi diyelim.
Çok fark var e, geriye dönüp baktığımızda ama o zaman öyle bir moral çöküntüsü yok. Bu acaba Atatürk gibi bir lider eksikliğinden mi kaynaklanıyor?
Tabii ki. E, Atatürk zamanında biliyorsunuz biraz önce altını çok güzel çizdiniz, çok güzel özetlediniz. Bir ulus yoktan var edildi. Sahip olduğumuz en önemli gücümüz ulusal kimliğimizdi. Ve bu kimliğimizle Atatürk'ün yaratmış olduğu, vermiş olduğu bu hediyeyle, bu armağanla akıl ve iman arasındaki farkı çok iyi değerlendirerek, rasyoneliteyi ön plana çıkartarak Türkiye inanılmazı gerçekleştirdi. Gerçekten inanılmazı gerçekleştirdi. Bugün dolayısıyla bu,
Bugün on sekiz Mart aynı zamanda bir Çanakkale Zaferi'nin de yıl dönümü.
evet,
Yani çok önemli bir günde konuşuyoruz.
E, ben eski bir denizci olarak da zaten bu e, on sekiz Mart e, Deniz Şehitlerini Anma Günü'nde tüm şehitlerimize, sadece deniz şehitlerimize değil, bu ulus için kanını akıtan bütün şehitlerimize e, saygıyla anıyorum.
Saygıyla anıyoruz.
Hepsine bol rahmet diliyorum. E, dolayısıyla böylesine bir günde konuşmak gerçekten son derece de anlamlı ve onurlu bir görev oldu benim için. E, o dönemde sahip olduğumuz şey buydu. Dumlupınar'daki e, denizcilerimizi en son söz olarak vatan sağ olsun sözünü söyleten buydu.
Evet, Çanakkale geçilmez değil mi?
Çanakkale geçilmez. Dolayısıyla bu noktaya vardığımız zaman bizim yapmamız gereken bu ruhun yeniden canlanması.
Canlandırılması.
Yani başka da bir şey değil. O kadar karamsar değiliz. Bardak yarısına kadar hala dolu.
Evet, e, ne kadar e, Avrupa Birliği kapısından dönsek de aslında bizim bir kimliğimiz var. O kimliği de ortaya çıkarmamız gerekiyor ve siz diyorsunuz ki bu bir Avrasya kimliği aslında.
Avrasya kimliği, evet.
Evet, e, Avrasya derken bir Orta Asya'da dönüp bakmak gerekiyor. seksen dokuzdan bu yana e, bağımsız devletler toplu olaraktan tekrar bir araya gelmeye çalışıyorlar. Şangay Beşlisi kuruluyor ve sizin anlattığınız diyorsunuz ki Avrupa Birleşik Devletleri hayal oldu, Almanya, Fransa, Rusya.
Hı hı.
Şimdi biz yönümüzde Avrasya olduğuna göre e, Orta Asya'yı neden seksen dokuzdan bu yana bir anlamda zaten rakamlara da baktığımızda ortaya çıkıyor. Dış ticaretimize bakıyoruz, ilişkilerimize bakıyoruz. Son seksen dokuzdan bu yana görmemişiz gibi. Niçin?
seksen dokuzdan önce de görmemiştik.
O doğaldı, Sovyetler Birliği'nin içindeydi.
Ee, evet. Evet.
Ama seksen dokuzdan bu yana bakıyoruz e, Batı, Amerika, Avrupa, Almanya'sı, Fransa'sı oradaki Orta Asya devletlerinin içinde bir şekilde yerleşmeye çalışıyor.
Şimdi bakın bu konu aslında e, bizim şu anda konuştuğumuz diğer konuyla da son derece ilgilidir. E, Orta Doğu ve Hazar enerji kaynaklarını ya da o coğrafyayı bir bütün enerji havzası olarak değerlendirmek lazım. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bu coğrafya üzerinde etkili olduğunu görüyoruz. İşte on bir Eylül olayının hemen akabinde Afganistan'a girmeleri, Kırgızistan'da üs edinmeleri, Kafkasya'ya girmeleri, Gürcistan'da üs edinmeleri, bütün bu oyunun birer senaryoları şeklindedir.
Hı hı.
Dolayısıyla ama bölgede de ortaya çıkan bir oluşum var. Biraz önce de sizin de belirttiğiniz gibi Şangay Beşlisi. Hı hı. Şangay Beşlisi'ni ben geleceği çok parlak bir şey olarak görüyorum. Bu bence Avrasya Birliği'ne doğru giden bir süreci başlatmıştır. Ee, eğer e, Fransa ve Almanya'nın da bu Şangay Beşlisi'nin birer ayağı olabileceğini süreç içerisinde düşünebilecek olur isek ortaya yepyeni bir birliktelik çıkmaktadır. Yani ve bu birliktelik e, jeopolitik kuramın ya da jeopolitik teorilerin en önde gelen e, teorisyenlerinden biri olan Mackinder'in kare teorisinin bir aynı zamanda denizle desteklenmesi şeklinde ortaya çıkacaktır ki böylesine bir birliktelik e, Fransa'nın, Almanya'nın, Rusya'nın ve diğer Şangay Beşlisi diye bahsi konu olan Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinin bu birliktelik içerisinde yer almaları Hindistan'ı etkileyecektir. Hindistan bu coğrafya içerisinde bu birlikte yer alacaktır. Çin'i büyük bir olasılıkla ortada kalacaktır Çin bir süre. Amerika mı bu taraf mı deyip belki Çin Avrasya e, Birliği'nin içerisine geçecektir. E, bu durumda Türkiye için de herhalde çok fazla bir alternatif kalmıyor. Çünkü Türkiye ortada biraz önce dediğimiz gibi artık küreselleşen bir dünyada tek başına yaşama şansımız olmadığına göre belki de geleceğimiz bizim Avrasya Birliği'nden yanadadır. Belki de değil, kesin altını çizmek gerekir. E, bu konuda da zaten e, Atatürk'ün çok ciddi söylevleri vardır Avrasya Birliği'ne yönelik. Rusya'nın başına bakıyoruz. Öyle bir lider var ki Putin gibi. E, sanırım şu anda e, dünyada lider bakımından bir liderlerin sınıflamasını yapacak olur isek dünyanın en şanslı ulusunun Ruslar olduğunu söyleyebiliriz. Vladimir Putin çok önemli bir lider. Rusya tarihinde üç tane Vladimir olmuş zaten. En önemli tarihi değiştiren üç tane Vladimir var. Bunlardan bir tanesi ve her Vladimir döneminde de Rusya tarihinde çok büyük e, değişimler olmuş. E, bu üçüncü olarak bakacak olursak Rusya e, kış uykusundan uyanmakta ve gözlerini artık açmış, karnı aç.
Peki e, ben e, şunu da sormak istiyorum. Bundan sonra siz diyorsunuz ki Avrasya'ya dikkat etmemiz gerekir. Zaten Avrupa Birliği de e, Birleşik Devletler pozisyonunu alamayacak.
Kaybetti. Evet.
Peki İngiltere e, şu anda Amerika ile birlikte ama bakıyoruz ki bugün Sağlık Bakanı da dahil istifa ettiler. Bu izlenen politikalardan dolayı Tony Blair de çok ciddi bir konuşma yaptı Avam Kamarası'nda. İngiltere, Amerika bir yanda, e, Avrasya bir yanda oluşacak. E, bir tez daha var ki dünyanın e, yirmi birinci yüzyılda işte tüketim, e, özellikle tüketim bölgesi Çin ve Hindistan'ın olduğu Orta Asya bölgesi olacak. E, Türkiye arada kalıyor. Avrasyalıyız diyorsunuz. Peki e, biz artık e, Amerika'nın yanında yer alamayacağız iddialara göre, sizin de söylediğiniz o ortada kaldık.
Şu geçiş döneminde nasıl bir politika izlenmesi gerekir?
Şimdi tabii bu benim söylemiş olduğum bir senaryo. <clears throat> Öncelikle Avrasya Birliği'nin e, gerçekleşmesi ne derece e, <coughs> mümkün olabilir? Bunu gelişen olaylara bakarak değerlendireceğiz. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin bu süreç içerisindeki rolünü ve misyonunu yabana atmamak gerekir. Biliyorsunuz Avrupa Avrupa Birleşik Devletleri'ne dönüştü. Euro, dolar arasındaki savaş ortaya çıktı. Amerika Birleşik Devletleri bir şekilde Avrupa Birliği'ni parçalamayı ya da çelişkiler, güvensizlik tohumlarını atmayı başardı. E, dolayısıyla e, herhalde Amerika Birleşik Devletleri bu Avrasya'da ortaya çıkan oluşumun da farkında. Kendince bir takım e, hamleler yapacaktır bu birlikteliği engellemek için. Ama bütün bunların neticesinde bir şey olur ya da olmaz, bunu önümüzdeki süreç içerisinde göreceğiz. Türkiye bu geçiş döneminde e, önce köprüler üzerine geldikçe geçilir. Türkiye'nin şu anda birinci önceliği ikinci tezkere çıksın mı çıkmasın mı? Türkiye bu Irak <clears throat> savaşı sırasında nereye kadar katılsın, ne yapsın? Öncelikle bu soruların yanıtının verilmesi gerekir. Çünkü burada Türkiye'nin izlemiş olacağı politikalar Türkiye'nin geleceğinde çok etkili olacaktır. Nedir burada? Şimdi savaşa hayır diyoruz. Savaşa tabii ki hayır diyeceğiz. Yani aklı başında olan her insanın savaşa hayır demesi lazım. Savaştan yana olmak zaten insanlık suçu gibi bir olay. E, ama neye hayır dediğimizi de çok çok iyi bilmemiz gerekir. Çünkü eğer hemen yanı başımızda, hemen sınırlarımızın bittiği yerde ortaya çok büyük bir huzursuzluk çıkmışsa, bu huzursuzluğun bir e, kanser hücresi gibi, bir virüs gibi bir süre sonra bizi de sarma olasılığı her zaman için mevcuttur. O olasılık da nedir? Kuzey Irak'taki olan bir takım gelişmelerdir. E, dolayısıyla Türkiye eğer olaya müdahil olmaz ise, ki bakın e, Powell'ın yapmış olduğu açıklama çok düşündürücü. E, Türkiye'nin Kuzey Irak'ta olmasını Powell istemiyor. Sözde Kürt parlamentosunda Türkiye'nin Türk askerinin Kuzey Irak'ta görülmesi halinde silahlı çatışmanın ortaya çıkacağına dair açıklamaları herhalde Amerika'nın kendilerine verdikleri yüzde yüz destekten kaynaklanıyor. Yoksa Türk Silahlı Kuvvetleri karşısında e, durma şansları hemen hemen yok. Ancak bugün Türk askeri Kuzey Irak'tadır. Şimdi bu gelişmeler neyi getirecek? Yani Kuzey Irak'ta acaba Türkiye ve Amerika karşı karşıya mı gelecek? Hepimiz biliyoruz, Amerika Birleşik Devletleri şu anda oradaki sözde Kürt ordusunun e, silahlanması konusunda çok ciddi, gerek hafif gerekse yarı hafif silahlar verdi. Yarı ağır silahlar verdi. Bu silahların daha sonraki dönemde konuşuluyor idi bu. İşte Türkiye'de olaya aktif bir şekilde katılırsa bu silahların envanteri tutulacak ve Türk askeri bu silahları toplayacaktı. Şimdi buna da hayır diyorlar.
Özellikle Kuzey Irak'a çok dikkat edilmesi gerekir diyorsunuz.
Evet, evet.
Ben e, süremiz dolduğu için toparlamak istiyorum. Ve tabii ki çok kritik bir bölgedeyiz. Hem Avrasya hem Orta Doğu kesişme noktasındayız. E, aynı zamanda da e, enerji kaynaklarının yanı sıra önümüzdeki yıllarda burada bu bölgede bir su savaşları da çıkabilir.
E, tabii.
Türkiye'nin çok ciddi şekilde hazırlıklı olması gerekir diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun diyoruz.
Sizler sağ olun.
Çok mersi. Sevgili seyirciler, bir başka Real Kritik'te görüşmek üzere. Hoşçakalın.